Arkadaşlar merhaba, yeni bir TikTok hayat hilesi videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gerçekten çok ilginç videolarımız var. Şimdi videolarımızı izlemeye başlıyoruz ama ondan önce bu videoda annem de benimle beraber.
Bu arada ben de merhaba diyorum arkadaşlar. Yine saçma tuhaf TikTok hileleri deneyeceğiz sizlerle.
Evet. Hemen ilk videomuzu izlemeye geçelim. Videomuzu başlatacağım. Başlattım. Saçla ilgili bir şey. Saçlarımı hiç bozmak istemiyorum şu an. <laughs> Uğraşmak istemiyorum şu an. Saçını aldı, doladı. Bir tur daha şey geçirdi. Onu da yaptı.
Ama ben beğendim. Güzel yaptı.
Mantıklı. Bu arada gerçekten gayet mantıklı çünkü ben eskiden özellikle Barbie bebeklerime bunu sürekli yapmaya <laughs> çalışıyordum. Artık daha kolay bir yönünü bulmuş oldum.
Olmuyordu.
Hatta benim bebeğim var. Artık onun üstünde deneyelim.
Aa! <laughs> Aa Zeynep.
<laughs> Benim şu bacağım kadar, böyle küçük bacağım kadar neredeyse şu kadar bir boyu var.
Kocaman bebek.
Çok tatlı ama sarı saçlı böyle. Onun üstünde deneriz.
<laughs> Tamam.
Çok güzel. Şimdi hemen eve girelim, onu deneyelim.
Evet, sizi tanıştıralım. <laughs> Zeynep'in stüdyodan getirdiği bir bebek arkadaşlar. Zeynep'ciğim ne yapıyoruz şu anda? Ben senin saçının üzerinde deneriz diye düşünüyordum. Sen bebeği kullanmaya başladın. He?
İşime geldi.
Ben de yakın plana aldım. Şu anda çekiyorum Zeynep'ciğim. Bakalım nasılmış.
<laughs> Şimdi şöyle tokayla şöyle yapıyor.
Evet. Evet.
Bir tur, iki tur. Bunu bağladık say. Sonra tel tokayı içinden geçiriyor.
Evet. Bu aşamalar önemli arkadaşlar. İyi dinleyin.
Sonra bir
Tabii ki o saç daha uzun.
tutam alıyor. Bir tutam alıyor.
Sen bir kere çevirebilirsin.
Böyle doluyor. Şöyle yap.
Şeyin üstünden dolayacaksın. Tokanın üstünden.
Tokanın mı?
Evet, toka görünmeyecek.
Tokanın üstünden doluyoruz.
Toka görünmeyecek.
Tabii bizimki çok uzun saçlı olmadığı için olsun. Sonra bunu şu saçın etrafında şöyle geçiriyor.
Onu da diğer tokanın içinden.
Sonra bunu da
Zeynep, ha gayret Zeynep. Olacak Zeynep. Hadi Zeynep.
sonra
Tamamen geçireceksin onu onun içinden.
Bu saçı kalın mı aldın? Çıkmıyor. Çıkar çıkar. Azıcık daha yukarıya doğru göster. Ha, evet oradan çıkar bak, görüyor musun? Ha gayret Zeynep. Başaracaksın Zeynep. Evet. Olmuyor mu? Olacak Zeynep'ciğim. Çıkacak o saç. Senin saçın olsa çıkmıştı Zeynep, yumuşaktı. Hadi Zeynep.
Yapacağım ama yapacağım. Bakın öyle şey etmeyin.
Hadi hadi bakalım. Zeynep inat etti arkadaşlar. Yapacak. Keşke bebeğin saçı saç tokasıyla bağlasan. Orası da ince olur. Saç daha çok dolaşır. Anladın mı? Bak. Heh, bebeğin o, demek ki bu saçı yaparken arkadaşlar böyle ince tokayla yapacaksınız. Mümkün oldukça ince bir tokayla. Aynen bu şekilde ki saç etrafında daha çok dolanabilsin. Şimdi sizi Zeynep'le baş başa bırakıyorum. Bakalım yapabilecek mi?
Tada!
Evet, bunu alt kısımdan çıkarırsanız, sokarsanız yan taraftan o daha da güzel olur. Ve çok doğal oldu bence. Güzel oldu. Zeynep, ne dersin?
Tatlı oldu ha. Güzel güzel. Şimdi bir de bunu açması. <laughs> Bir de bunu açması var ama olsun. Şu anda güzel gözüküyor. Ben sevdim. Şuradaki örgüyü de bir şey ederiz şöyle. <laughs> Dursun arkada. Şimdi hemen bebeğimizi şöyle yere bıraktık. Sıradaki videomuzu izlemeye geçelim. Başlattım. Bir tane maskemiz varmış. Katlıyor. <laughs> Şu an daldım, izliyorum şu an.
Evet, yorum yapmıyorsun.
Yani bence bu çok saçma olmuş. Çünkü ben bunu böyle değil de normal iki tarafını bitiştirip dibine kadar yapıyorum. Ağzıma taktığımda böyle oluyor kenarları.
Çirkin mi görünüyor?
Evet, çok çirkin gözüküyor, çok iğrenç.
Orada ağzına takmamış.
Dombili bir şey oluyor, tombul.
<laughs> Orada ağzına tak...
Tükürdüm bu arada. <laughs>
<laughs> Evet, tükür tükür bana. <laughs> Orada bu arada ağzına takmamış. Nasıl duruyor bilmiyorum ama güzel duruyormuş gibi gösteriyor. Sanki hoş olacak diyor.
Sanmıyorum yani. Yani deneyelim ama iyi olacağını sanmıyorum.
Hadi deneyelim, görelim o zaman.
Şimdi bir tane maskemizi aldık gördüğünüz gibi. Maskemizi şöyle koyuyoruz.
Ve bitti. Bakalım Zeynep'ciğim. Aa, acaba büyük maskeyi küçüklere göre mi yapmış olduk Zeynep?
Bakalım bakalım. Bu ne ya? Top gibi bir şey etti.
Zeynep onlar... <laughs> Zeynep bu işte bir terslik var. Şuraları şöyle olmalı. Güya yanlarını biraz daha topluyor. Daha korunaklı hale getiriyor değil mi?
Ne bu ya?
Olabilir mi? Ama çok şekilsiz durdu. Kullanışlı olmadı arkadaşlar.
<laughs> Ne bu ya? <laughs>
<laughs> Olmadı, olmadı. Hiç kullanışlı olmadı. Sanki böyle yanları toparlıyormuş. Daha böyle iyi oluyormuş gibi.
Bayağı bu arada önde
Nefes alabiliyor musun rahat?
hala aynı.
Aynı mı? Yani sence kullanışlı?
Kötü. Kullanmayın, yapmayın. Maskeye yazık vallahi arkadaşlar. Bu da zaten boş yere şey olmuş oldu. Hiç sevemedim. Bu taktik işe yaramadı. Şimdi sıradaki hilemize geçelim bakalım. Sıradaki hilemiz olacak mı yoksa olmayacak mı? Şu an başlatmadım ama sıradaki video çok ilgimi çekti çünkü mutfakta. Videoyu başlattım. Bir tane yumurtamız var. Ses ne be? Bir tane yumurtamız var. Koyuyor altını, patlattı. Sonra suyun içine koydu. Piştikten sonra çok mu kolay ayrılacakmış öyle? Bu benim için
Burada önemli olan altına vurması değil de haşladıktan sonra böyle suyun içinde çalkalıyor bak.
su mu?
Aha, bir kavanozun içinde çalkalıyor. Kabın içinde. Bu ses ne ya?
Ses ne be?
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Basıldık.
Evet.
Suda çalkalıyor, çalkalıyor, çalkalıyor. Sonra çıktı.
Evet, kabuğu çok kolay çıkıyormuş. Biz 2 saat onu ayıklamaya çalışıyoruz ya. Onu demek istiyor.
Gayet mantıklı ama su tadar mı o ya?
Sanmıyorum. Tatmaz. Çünkü haşlanmış yumurta ya.
İnşallah tatmaz.
Şükür gittiler Allah'ım ya Rabbi.
<laughs> Bedelini ödedik. <laughs> Yani bence olabilir ama hiç su tatmazsa gerçekten çok güzel bir yöntem. Bunu ben yemesem de artık babam sürekli yumurta yiyor arkadaşlar. Babama her gün yumurta verin, adam hiç itiraz etmez.
Bu
Başka bir şey versen yine yumurta ister.
<laughs> yumurtayı çok seviyor.
<laughs> Hep yumurtayı çok seviyor. Her dakika yumurta yiyor babam.
Ona yumurtalı şakalar yapabiliriz daha sonra. Zeynep'ciğim, arkadaşlarımıza haber vermek ister misin?
Babamla birlikte kanalına artık.
LGS'den sonra babamla birlikte kanalına videolar gelecek inşallah.
Evet. Tam 6 Haziran'dan sonra babamla birlikte kanalına videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar. Beklemede kalın. Bu arada TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar atıyorum. Instagram hesaplarımızı da unutmayın. Oraya da yeni fotoğraflar attım. Atıyorum değil, attım. Şimdi bakalım bu yumurtamız gerçekten suyla böyle çalkalayınca bu kadar kolay ayrılacak mı? Yoksa daha mı çok paramparça olacak? Annem haşlanmış yumurtasını bu şekilde hazırlamış. Şimdi bunu suyun içine koyuyorum. Koydum. Kapağı kapatıyorum.
Şimdi çalkala bak. Hiç denememiştik arkadaşlar bunu.
Atıyor artık, o kadar sıkmış.
Sen iyice sık bırak, bir şey olmaz. Evet.
Kapağını da tut. Bakalım yumurtamız kolay soyulacak mı? Hızlı hızlı yap. Hızlı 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 hızlı.
Akıtıyor ama.
Bir şey olmaz ama sensin arkadaşlar, ben silerim. Bence yeter bu kadar.
Bence de.
Olduysa oldu, olmadıysa olmadı. Al bakalım kolayca soyuluyor muymuş?
Çok merak ettim. Gerçekten bu yöntemi hep görüyorum ama hiç yapmamıştım. Oldu mu? He?
<laughs>
Gerçekten sayıldı mı? Aa, gerçekten sayıldı.
Jilet gibi oldu.
Hayır. <laughs> Oruçlusun.
<laughs>
<laughs> Unutup yemeye çalışıyorsun galiba. <laughs> Evet arkadaşlar, bu yöntem işe yaradı.
Keşke.
Yapabilir misiniz? Ama kavanozun kapağı sizin böyle gevşek olmasın, tamam mı? Sıkı olsun. Gerçekten güzel oldu.
Başlattım. Sıradaki videomuz Sweet'le ilgiliymiş. Sweet'i bıraktı. Evet, nefret ediyorum ben de bunun olmasından. Oha, çok mantıklı. Ben istiyorum.
Güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Hoşuma gitti görünce.
Ben de istiyorum. Çok güzel.
Kısaltıyorsunuz ya sivitlerinizi.
Evet ama ben kısaltamıyorum hepsini böyle. Kısa şey yapıyorum böyle, içime katlıyorum. Sonra bir adım atmışım bakmışım geri çıkıyor hemen böyle. O yüzden teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim hayatım. Her şey senin için.
Teşekkür ederim. Şimdi hemen içeri gidip teşekkür ederim.
Her şey senin için. <laughs>
<laughs> Şimdi içeri gidip bunu deneyelim. İnşallah olur. Çünkü bunun olmasını çok istiyorum. Şimdi sivitimi giydim gördüğünüz gibi. Şimdi bir bu tarafından lastik tokayla, kız ne bu bildirim geliyor. Lastik tokayla burasından bağladım.
Biraz sıksaydın Zeynep, açılacak gibi yaptın.
Bir toka mı?
3 tane, evet 3 kere sık, evet. Şimdi bu sivit uzun. Siz bunu kısa istiyorsunuz. Birazcık daha kısa dursun istiyorsunuz.
Evet böyle.
Böyle bir yöntem geliştirmişler. Bakalım olacak mı? Evet, Zeynep deniyor.
<laughs>
Evet, şimdi katlayacak. Vallahi oldu gibi ha. Değil mi?
Oldu mu?
Ha.
Dur bakayım aynıdır.
Oldu mu?
<laughs> Allah oldu.
Beğendin mi?
Sevdim tabii ki.
Arkadaşlar sizce nasıl olmuş? Sadece sivitin biraz şekli bozulmuş oluyor.
Orayı sonra düzeltirsin.
Ha tamam, düzelttim ben.
Dışarı çıkacağın zaman.
Düzelttim ben.
Çok güzel oldu.
Biraz şekli şemali yamulmuş gibi oldu ama cepleri olmasaydı olmuştu.
Evet cepleri. Her şey cepleri yüzünden arkadaşlar.
Dön bakalım arkana. He, gayet güzel kısa bir sivit olmuş yani. Evet, size bir yöntem daha arkadaşlar.
Taktiğini bulduk.
<laughs> Zeynep çok mutlu bu yöntemden.
Ama tamamdır. Evet. Sıradaki hayat hilemize geçelim. Bakalım işe yarayacak mı yoksa işe yaramayacak mı? Biraz daha atlayayım ayaklarımı da. <laughs> Ayaklarımı da uzattım şu anda. Başlattım videomuza bir tane ablamız var.
Ben de bir dakika başlatma videoyu. Ben de seni şöyle göstereyim arkadaşlar.
<laughs> Tamam.
Bahar geldi ama hava hala serin. Zeynep montla çıktı videoya.
Videomuzu başlattım. Bir tane ablamız var. Elindeki ne? Çöp torbası.
Çöp torbasının geçirme yöntemini gösteriyor. Kolay şekilde nasıl geçirirsiniz diye.
Çıkardı. Bunlardan babaannem de var. Sonra bir şeyler konuşuyor. Şu an sesi video şey olmasın diye sesini kısmak zorundayım. Ne dediğini de anlamıyorum. Ha yazıyormuş. <laughs> Şu an fark ettim. Açtı. Ortasına mı bastıracak? Bam.
Nasıl? Kolay değil mi?
Ha ortasına. Aa, ben biliyorum bu işi. Gayet kolay bu. Yapıyor sonunda. <laughs> Bu arada bu gerçekten kolay. Artık anne her çöpe attığımda çöp poşetini ben geçirebilirim.
<laughs>
Ciddi söylüyorum. Normalde hiç geçirmezdim üşengeçlikten. Yok onu alacaksın, içine koyacaksın, kenarlarını sıkıştıracaksın, bağlayacaksın, edeceksin. Hiç uğraşamazdım onlarla ama bu artık kolay geliyor. Bundan sonra ben yapabilirim. Şimdi içeriye geçip bakalım ki bu oluyor mu olmuyor mu? Bence olacak.
Evet. Çöp kovamızı getirdik. Bu temiz bir çöp kovası.
Nasıl açılıyor?
Odada kullanıyoruz yani. Kirli değil. O yüzden masaya koyabildik. Evet Zeynep'ciğim. Büzgülü çöp poşeti değil mi bu?
Bayağı iyi kokuyor bu arada.
Limon kokuluymuş.
Bayağı.
Limon mu portakal mı bir şeydi. İndirimdeydi, aldı.
Vallahi.
İndirim deyince bayanlara bir şey oluyor değil mi?
Ah.
<laughs> Evet, ne yapıyoruz? Normalde içine koyuyoruz ama öyle yapmıyoruz. Evet, şimdi hayır, çok geçirmeyeceksin. Çok geçirmeyeceksin. Sadece böyle bak, bu kadarcık yapıp bağlayacaksın. O kadar. Sonra içine bastıracaksın.
Ha, bağlayacağım.
Ama bağla ondan sonra.
Nasıl?
İçine kaçmasın diye ucu.
Nasıl ya?
Ya Allah iyiliğini versin. Şunu şuradan bağlayacaksın sadece ya.
Heh. Çek tut. Çek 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 çek. Dur. Bir dakika dur.
Tamam. Şöyle bağlayacaksın.
Dur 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 dur. Dur kız. Tabii bizim gibi cebelleşmeyeceksin.
Hemen. Ha? Tamam <laughs> kızım. Güya kolay bir yöntem göstereceğiz. Zeynep, senin yöntemin daha uzun oldu. Şimdiye ben o çöp poşetini geçirmiştim. <laughs>
Bak sen.
Ne? Evet, Zeynep güya kolay bir yöntem deniyor arkadaşlar. Çok kolay. Yeter, sıkıştırma bari, yazıktır. <laughs> Evet. İşte bu kadar. <laughs> İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Hiç uğraşmıyorsunuz. Zahmetsizce. Ay, gülmekten öleceğim şimdi.
Ne?
Zahmetsizce çöp poşetini geçiriyorsunuz. Ve şekli şemali de gördüğünüz gibi çok düzgün oluyor. Değil mi? Güya kolay bir yöntem gösterecektik size ama.
Kolay işte.
Evet, aynen. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Beğeniyorsanız <laughs> bu yöntemi yapabilirsiniz.
Çok güzel kokuyor ama.
Evet, kafana geçir Zeynep.
<laughs>
Çok güzel kokuyorsa. <laughs> Orada kalsın. <laughs> Evet. Ay, iğrençsin Zeynep. Çıkar onu.
Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu tarz videolardan siz her zaman çok istiyorsunuz. Biz her zaman mesela canlı yayın açıyoruz annemle arada. Siz diyorsunuz ki hayat hilesi çekin, 24 saat videosu çekin falan diyorsunuz. Biz de elimizden geldiğince istediğiniz fikirleri çekmeye çalışıyoruz. Diğer videolarımızda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Size böyle uzaktan sarıldım farz edin. Şöyle sarılıyorum size buradan. Diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.